Kolye kullanımı püf noktaları, dikkat edilmesi gereken nokta. Eskiden işte bir tane kolye takayım bu elbisenin de üstüne, orada çok boşluk duruyor. Tek kolyem olsun uzun, burada V yapsın. Mm-mm, yanlış cevap. Uzun olacak, arada kısa olacak, orta olacak. Tek bir tane kolye takayım burada çok buram açık, işte e, şurada güzel dursun, boşluğu doldursun. Aa, yanlış cevap. O hiçbir zaman tek kalmıyor. Bu böyle bir hani rimel sürdüğünüzde gözünüze kalem sürmeniz gerektiği gibi ya da far sürdüğünüzde mutlaka rimel sürmeniz gerektiği gibi. Bunların hepsi iki üç fazlalı, yani peş peşe devam etmesi gerekiyor. Saçtaki katların doğallığı gibi. Burada bir perçem yaparsın, upuzun olur, dengesizlik olur. Gene dengeyi korumak için. Hepsi aşağı doğru birazcık bir şey yaratmak. Eğer büyük göğüslüyseniz kolyenizi uzun kullanmanız gerekiyor. Eğer e, kırışığınız varsa boynunuzda bol kolye, kolye kullanmanız gerekiyor. Ee, eğer ki çiller varsa, lekeler varsa, e, sivilceler varsa buranızda daha sedef, daha altın takılar, kolyeler kullanmanız gerekiyor. E, yazın yazlık takıları kullanmanız, kolyeleri kullanmanız gerekiyor. Yazlık kolye derken de turkuaz kolyelerden bahsediyorum. Turkuaz taşlı, daha yazlık yerlere ait kolyeler. Kışın kışlık kolyeler kullanmanız gerekiyor.